Merhaba arkadaşlar, ben Bob. Ondan sonra sizlerle e, yeni serimiz olan, yani ol, olabilirse tabi, e, Tekkit Lite oynayacağız da sanırım olamayacak çünkü aşırı derecede kasıyor kasıyor kasıyor. E, bu işin sonları bir dakika. E, video ayarları, grafikler şey fast olsun. Bir dakika. Kapat abi. <laughs> Screen off, particles şu. Neyse. Ee, tamam, düzeldi sayılır. Ee, neyse. Gerçekçi olsaydı hepsi üç D olacaktı. Şimdi bakın. Normalde üç D olan şey. Aa, tamam. Tamam, yine de üç D değil ama yine de işe yarar. Ee, şey var. Tree Capital mı ne, öyle bir tane mod vardı. Bu var herhalde. Ee, tamam. Yeni serimiz Tekkit Lite. Ee, Yordboard çekecektim de. Ee, sonra vazgeçtim çünkü Yordboard'u çekmeyi beceremiyorum. Ama oynamayı becerebiliyorum. Çünkü oynamakta hani bayağı bir. Oh shit. Evet, bedavaya şey. Ee, koyun yünü. Bir tane geldi. Zaten bedava da. Hadi bir tane daha düşse. Yok, düşmedi. Set home falan var mıydı bunda ya? Şey, Hexxit'te vardı onu biliyorum da. Tekkit Lite'de var mıydı? Set home varmış. Home yazınca hemen geliyor işte. Şey sesi niye gelmiyor onu anlamadım, bir dakika. Ee, açık. Ee, evet, baltamız bitti. Arkadaşlar hemen geliyorum, bir dakika. Ee, evet arkadaşlar geldim şimdi. Yakın zaman sonra birisi daha gelecek. Oh shit, o bayağı bir petrol. <laughs> Şimdi e, yapalım böyle gelelim. Bir de e, şunu koyalım. Yapalım. Bundan alalım. Crafting table. Ee, neyse. Ortada aa, tamam iyi oluyordu. Oluyormuş. Sonra şimdi yerlerini değiştirmek falan istemedim.
<clears throat> Evet, gelelim. Aa, dört tane olmuş. Neyse hadi dört tane olsun da sağlık olsun. Ee, şey.
Buna kayıt mı olmak lazım?
Hayır. Ee, bir dakika arkadaşlar, ne yapacaktım ben? Hah, balta yapacaktım. İkişer tane balta. Kendim için ama.
Tekkit Lite'ı mı?
Evet. Az önceden beri Tekkit Lite diyorum, Tekkit Lite diyorum. Ya insan gibi ses çıkartır mısın? Bak seni videoya alıyorum, insanlık yapıyorum.
Tamam tamam.
Sorry ma'am. Ee, şimdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir de bunun sesini kıs. Videoda çok fazla ses geliyor.
Kumanda, kumanda orada. Dur.
And Steven.
Kısayım mı?
And the past and past.
He?
Evet, kıs. Hatta kapat kapat.
Ha, elektrik. Çok yazıyor.
Ya çok yazmasından ne lan, ben normal video çekmezken televizyon son ses açıyorum, öyle oynuyorum bilgisayarı.
İzlemiyorsun.
Neden bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bunun dışında Terra, Terra Firma Craft diye bir tane daha seriye geçeceğim. Ah, düzeldi kazmam.
O multiplayer mı?
Ha yo yo, bu ik-, ikinci kazma oluyor.
O multiplayer mı?
Hayır.
Olursa birlikte oynarız.
Olsaydı ben birlikte oynamak istemezdim ki onu.
Niye?
Ya, ya da yo yo, o en iyisi aynen aynen aynen. Online oluyor, tamam tamam.
Yani güzel.
Ee, arkadaşlar şimdi bayağı bir şeyimiz de oldu. Ee, şey, şimdi Batuhan öncelikle hemen gel de, daha yükleniyordur seninki de. Ben bir tane yer arıyorum. T P'lenmek var mıydı? Evet var. Okey. Evet, T P'lene T P'lene gelirsin de. Ee, hileler kapalıydı. Acaba olur mu? T P A var mıdır? Yok. Neyse. Bir türlü yaparız işte. Şimdi benim boş bir alan.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Yerel ağda paylaş.
Ya tamam paylaşırım, sen gel de. Yüklensin de senin gibi. Sağ.
Giriyorum da ondan söyledim.
Ne?
Şu an yüklendi.
Tamam, ben yaralarda paylaştım.
Oh. Şimdi ee, bunlar bir şey yarıyor mudur acaba? Büyük bir ihtimalle yarıyordur çünkü neredeyse her modda bunlardan, yani neredeyse ama e, bir şey oluyor bunlardan da. Ben alayım yine de. Hani mesela gerekir sonra bulamam falan filan. E, çöle buraya yapsak zaten hemen burası da şey. Güzel bir yer aslında burası da. Tamam, buraya yapalım o zaman. Evimizi. Kaktüs de alalım. Kaktüs alıyorum da niye aldığımı bilmiyorum. Aa, çöp yaparım bunlardan. Vallahi da billahi da çöp. Tam da çöplük ya.
Seninki hiç kasmıyor.
Best and Pearl.
Değil mi?
Ayarlarını kıstım da o yüzden.
Hmm.
Tamamdır şimdi. Ee, şu tam buranın yakınına yapayım da.
Ama yetmiş sekiz nokta çok fazla değil mi?
Güzel olsun. Ne?
yetmiş sekiz nokta çok fazla.
Bence tam. Bence çok iyi. Ee, böyle yapalım. Şimdi iki tane fazladan şu. Ay yok, şu da varmış. Böyle. Böyle. Böyle ve tamam. Şu iki tanesi yazıktır. Böyle olsun. Şimdi önce e, şuradan başlayalım. Hemen evi yapmaya. on beş on altı dakika olunca bitecek arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş diyelim. üç, üç, dört, beş, altı, yedi. Hadi bu sekiz. Şeyleri büyük tutuyorum bu sefer. E, planları bir, iki, üç, dört, beş. Hah, tamamdır. Şey zarar almayayım diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam da yeni yapmışım ha. üç, dört, beş. Oo.
T P'lenmiyor.
Neyse. Ne?
T P'lenmiyor ama.
Bekle dur. O, olur. Al şimdi tepelenirsin.
Tamam.
Şimdi Allah bilir arkadaşlar, bunda da kazma biter. Ha tamam, iyi bitmedi. Bunda biter. Yo. Şimdi bir dakika. Bunda biter. Bunda bitmedi.
Diyor ki T P target player destination player.
Ya şöyle yazsana ya insan gibi ya. B büyük.
Allah, normal T P yazınca nereye T P'leneceğini sanıyorsun?
Sanki senin adını yazmıyoruz ha. Bak.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar, ufak bir sorun varmış. Ee, onu yaptım hemen. Tabii ki ben yaptım. Merak etmeyin, ben yaparım. Ben yaparım, Şevket alır. <laughs> Şevket, Şevket çakar. Ay, Şimşek çakar dolan ne Şevket. Ee, gel lan. Hah, iyi be. Olmasaydı kafayı yerdim.
Uuu, shit.
Arkadaşlar ben böyle e, yeni seriler çekmeye çalışıyorum. Jurassic Park The Game diye bir tane oyun var. Hastası oldum. Hastasıyız dedi filan.
Hastasıyız dede.
Gece de oluyor. Ben şimdi oğlum git kendine koyun kes lan. Koyun kes.
Dur ne vuruyorsun, dur dur.
Kes lan, koyun kes lan. Kes. Kes yoksa döverim.
Yoksa ben seni keserim.
Aynen. Git koyunları kes yoksa ben seni keserim.
Sen kendinde var mı?
Var tabii ki. İki tane, iki tane koyun bulsan yeter. Bende bir tane fazladan var. Ne güzel uyuyacaktık ya.
Ya ben de boş boşuna yapmışım.
Ney?
Bunu.
O, crafting table mı?
Hmm.
Okey. Keşke bu küreğin de şöyle bir özelliği olsa. Bütün kumları kassaydı. Fena olurdu abi. Ben öyle bir tane mod yapacağım lan. Yapabilirsem tabi. Ve kum ee, sağ tıklayacaktır. Mesela kuma ya da şeye. E, ne kadar yapmak istiyorsan oraya yazacaktın. Mesela on üç blok ee, şeyi kare olarak on üç blok falan. Orayı tam kalacak. Yükseklikte işte iki. iki tane şey. Bence çok güzel olurdu. Sence?
Bana mı diyor?
Evet.
Evet.
Kumluk yere yapmamız aslında çok iyi oldu. Toprak kazsaydık e, cam yapacak şeyi bulamazdık. Yani bulurduk da. Yani öyle. iki saat uğraşmamız gerekecekti.
Mesela yani şimdi yapacağımızda sabah yapacaktık. Ee, benim şimdi videolarda konuşmuyorum.
Sende var değil mi?
Vallahi arkadaşlar benim ee, normalde ben çok utangaç biriyim. Hani yani normalde çok utangaç biriyim. Arkadaşlarıma e, tabii onları nereden tanıyacaksınız da. Yani hani sor, ne diyeyim, beni tanıyan birine sorsanız der ki çok utangaç biri der. Ama siz şimdi diyeceksiniz ki ee, burada filan şeyler konuşuyor, söylüyor filan, küfrediyor filan. Ee, şey burada beni kimse şey yapamayacağı için burada rahat davranıyorum yani. Hani ben ben miyim burada? Ben benim. Dışarıda ben ben miyim? Hayır, ben ben değilim. Ben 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 ben. <laughs>
Yu yu.
Şunlar. Şimdi e, bir tane de çöp yeri es.
Al bana da yatak yap. Alsana.
Dur bir dakika ya, çöp yeri yapıyorum. Bir tane bir tane bir tane daha uzun uzun da, ay, hop. Ee, biraz daha. Hop, tamamdır. Evet, artık elimle kıracağım. Kırıldı. Kırıldı. Ne dedim ben? Ver dostum, ver.
Al attım.
Üç tane niye topladın ya?
İki iki.
Ha tamam, iyi. Bak çocuk, bu benim yatağım. Bu senin yatağın. Al, al istediğin yere koy.
Tamam.
Ben ekmeğimi yiyeyim de biraz rahatlayayım.
Bence hemen uyu.
Uyuyacağım zaten yani, sabah olsun diye yani. Arkadaşlar birkaç dakika sonra, birkaç saniye mi? Hadi bir iki dakika sonra kapatıyorum. Bye bye diyorum.
Sonra başka bir seri çekeceğiz mi?
Hayır, ben normal e, icat bölümü çekeceğim.
Tamam, ben de geleceğim.
Batuhan gel gel buraya, set home'la, set home yaz. Home'a geleyim.
Abi.
Ya bilmiyorum belki. Sen icat biliyor musun ki çocuk?
Ne?
İcat biliyor musun ki çocuk?
Yok, ben seni izleyeceğim.
Ya beni niye izliyorsun ki kanka yani?
Hadi.
Yok ama niye yani?
İşte.
İş, iştesi olmaz, eniştesi dolmaz. Dolma. Ne diyorum oğlum ben ya?
Kamera karşısında şaşıran Türkler gibi oldum. İşte şimdi buraya böyle yapsam mı? Böyle camları koyacağım. Aynen, hem camların alanı kısıtlamış olurum. Hem de daha güzel gözükür mü? Hayır. <laughs> Dur de, şuraları da o zaman böyle yapayım da güzel gözükür o zaman. Ee, şuraya geleyim hemen bir tane balta yapayım. Baltacık, baltacık, balta, balta, baltacık. Şunu kır. Crank, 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 crank.
Şura.
Aslında bir tane diamond balta yapacağım var ya. Hemen döveceğim ama yok ya. Ee, bu aralarda böyle yapalım. Bir tane kanal arkadaşı arıyorum arkadaşlar.
Ben.
Hayır, sen zaten kanaldasın da öyle video çekmiyorsun ki sen. Video çeksen kanal arkadaşım derdim ama değilsin işte yani. İnsan video çeker, YouTube'a koyar ama sen...
Demir.
Evet. Sen anca bunu yap. <laughs>
Ama.
Ne aman oğlum. Ne amanı. Aa, ay Ee, ben bunları yukarıda yapayım. Yukarı doğru merdiven yapayım mesela. Ee, şuralara da koyayım da. Böyle tekne yeri falan arkadaşlar, ben böyle evi e, bazı evleri böyle ciddiye alırım. Yok abi, burası kötü yer. Buradan denizi seyredemeyiz. Manzara olmaz. Ben manzara istiyorum. Ben manzara bak mesela burası da deniz. Burası deniz değil. Ee, şimdi ya da onun yerine şöyle bir şey mi yapsam ya?
Al fırın koydum.
Tamam, okey. Dur şimdi kapı yok lan.
Kapı nerede lan?
<laughs> Pencereden de edeceğiz sanki. <laughs> Hemen şunu da şaşırtalım. Hop böyle.
Tabii benim köşem.
Oo.
Benim köşem. Ee, arkadaşlar istediğimiz, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa e, söyleyin. Oynamamı istemediğiniz bir oyun varsa e, söyleyin.
Söylemeyin.
Oynamamı istediğiniz bir korku oyunu varsa söyleyin. Oynamamı istemediğiniz bir korku oyunu varsa söyleyin. Ee, varsa yoksa söyleyin. Ben de size söylerim. Tamam. Ben de size söylerim. Hayır. O şekil gideriz. Ee, bir tane YouTube arkadaş lazım bana.
Ben.
Hayır, sen değil.
Ama video çekelim.
Ya sen zaten, zaten sana kanalın şifresini verdim. Sen bir bok yapmıyorsun Batuhan. Lütfen artık bana kanal...
Ben ben de kanal ben de kanalın şifresi yok.
Batuhan susar mısın? Lan oğlum sen yalancı mısın? Zaten sen benim şifremi biliyorsun.
Ha o mu?
Evet. Saf.
He, öyle söylesene.
Saf. Ee, kömür mü olsun neyse. Arkadaşlar şimdi ee, bugünkü videoda bu kadar, bir dakika bölüm. Ya o dilde şöyle Minecraft de ee, yani
Of, ne buldum ne buldum. Copper ore buldum. Dört tane, dört de demir.
okey.
Kömür de.
Arkadaşlar e, bundan sonra hemen bir tane daha video çekiyoruz çünkü videonun uzamasını istemiyorum. Bakar mısınız on dokuz dakika bir, bir yarım saat yarım saniye sonra e, yirmi dakika, bir dahaki bölümde görüşmek üzere, bay bay.